Selam aşkolar. Bugün mekan değişimi yaptık. Görüyorsunuz balkondayım ve sonunda çekmeyi beklediğim videoyu çekebiliyorum çünkü kitaplarım geldi. Ee, yaşadığım cenabetliklerden sonra eğer o videoyu izlediyseniz sonunda açabileceğiz ve çok heyecanlıyım bu kitapları paylaşmak için. Böyle yaptığım kitap alışverişi, o okuma planım tarzında bir video olacak. Sarstım sizi. İşin kötüsü tam da hava kararmaya başlarken çektim. Saçımın kurumasını bekledim. Yine duş almıştım ve e, her videoda artık saçımın ıslak çıkmasından ben bıktım. O yüzden kurumasını beklerken biraz da hava karardı. İçeride o yüzden çekemedim. Aslında kitaplığın önünde çekecektim ama yapay ışıkla çok kötü duruyor. Piksel piksel çıkıyorum. Ben de burada çekeyim dedim. Daha güzel olur. Hem de açık havada böyle içimiz ferahlar. Çünkü biliyorsunuz ki hazır kitap videosu çekiyorken kitaplar da her ne kadar zaman zaman bizi hüzünlendirse, yüreğimizi burksa da aslında insana iç huzur veren ve o da içimizi aydınlatan bir şeydir. Kitap okumak çok güzeldir. Şimdi o zaman çok uzatmayalım ve açalım kitaplarımızı. Tekrar bir kitap videosuna hoş geldiniz. Heyecanlıyım. Ee, şunu da söylemek istiyorum açarken. Tam iki buçuk, üç hafta şu kitabı sipariş etmem bir aya yaklaştı. Şükürler. Yumuşa mama sipariş ettim. Yumuş'un maması üçüncü günün sabahı geldi. Bu gelemedi. Bugün sonunda kargo arayınca o kadar mutlu oldum ki. Bir kargodan mesaj gelmiş. Mesaj şey: yoldayız. Geliyoruz ünlem. Hani artık şey gibi. Dayan. Biz hallettik senin işini. Sipariş ettiğin firma halledemedi ama biz e, biz işini hallediyoruz. Umarım kitabı kesmem. Uzun zamandır okumayı çok istediğim kitaplar var içerisinde bu arada. Onları da sizinle paylaşacağım birazdan. Çok uygun aldım çünkü indirimden aldım. Ayraç da koymuşlar. Firma şey dedi herhalde. Bu kadar beklettik biz bu kızcağızı. İçine böyle bir hediye koydum. <laughs> Gerçi ayraç hediye sayılmaz ama ben çok sevinirim böyle küçük şeylere. Ee, benim kanalımı bir süredir takip edenler paket açmakta ne kadar kötü olduğumu bilirler. Bir saate açıyorum. Video paket açmakla geçiyor sadece. Hemen şöyle göstereyim. Ne kadar mutlu olduğumu görüyorsunuz değil mi şu an? İlk önce ayraçlarımızı çıkaralım. <laughs> Çok alakasız kitabın ayracı by the way. Bu kitabı almadım asla. Ama sorun değil. Kuantum gücü. Neyin göndermesi? Kuantumla ilgili bir an önce kuantum öğren artık diyor. Bu arada ben kuantum girişi biliyorum ama bu kadar. Bilgim buradan sonrasında benim takılıyor. Hani daha fazlasını öğrenmeyi çalıştım. Bakın gerçekten e, denklemlere ve formüllere girme noktasına, o aşamaları bir, bir denedim. Ama internet üzerinden uğraştığım için, öğrenmeye çalıştığım için ondan sonrası olmuyor.
Bir de şu Müptela Yayınları'nın ayracı çıktı. Ki arkadaşımın da Müptela Yayınları'ndan inşallah bir aksilik olmazsa kitabı çıkacak ve onun da reklamını yaparım buradan. Hepiniz onun kitabını okuyacaksınız. Benim kitabımı okumadıysanız bile onunkini okuyacaksınız. Okumayanların her türlü bela cenabetlik başına gelsin. Daha çıkmadı kitap ama böyle. Arkadaşım çünkü ve çok güzel yazıyor. İlk kitabımızla başlayalım. İmparatorluk denen bir anı. Ah hayır. Hayır. Çok üzücü. Olsun, çok küçük bir yeri kıvrılmış. Ben bunu hallederim. Sıkıntı değil. Arkadaşlar bu kitabı o kadar uzun zamandır okumayı bekliyorum ki size anlatamam. Bu kapağa koyarım bu kısmı. Ya bu kitap, e, bakın şurada farkındaysanız çarpıcı bir ilk roman, muhteşem. Bunu yazan kişi Rickriordan. Ve benim Percy Jackson serisini, Rick Riordan'ı ne kadar çok sevdiğimi bilirsiniz. Mutlaka biliyorsunuzdur bu kanalı takip ediyorsanız. Gerçekten adam güzel diyorsa güzeldir. Ya bu insanlar birbirlerini tanıyarak iş yapıyor. Bazen reklam amaçlı da birbirlerini okutup onların yorumlarını alıyorlar ama ben Rick abimin sözüne güvenirim. Muhteşem bir ilk roman diyorsa muhteşem bir ilk romandır. Ben bu kitabı çıktığı ilk günden beri, hani önce yeni çıkanlarda bütün kitapçılarda ortada cuk diye duruyordu. Sonra çok satanlarda. Zaten fantastik. İnanılmaz inanılmaz merak ediyorum. Herhangi bir spoiler yememek için de sadece arkasını okudum. Hiçbir paylaşıma, hiçbir şeye bakmadım. Çünkü hani mutlaka okuyacaktım ben bu kitabı ama çok pahalıydı. Ve ben bunu indirimden, hadi yeri gelmişken söyleyeyim. Alışverişimi ilk noktadan yaptım. Sadece çok fazla olumsuzluk yaşadığım için söylemeyeyim demiştim ama çok güzel yüzde kırk indirim var. Bazı şeylerde okula dönüş için farklı farklı kampanyalar var. Yine istiyorsanız bir göz atın ama yemin ederim kargo hani bir tık çok sıkıntı. Dün ben aradığımda e, haftalardır artık paketleme evresine geçilmiş gözüküyor. Diyorum hani paketleniyor gözüküyor hala. Gerçekten acelemiz var. Buradan gideceğiz çünkü. Kargo gelirse sıkıntı olur. Tekrar söyledim bu şekilde. Onlar da şey dedi. Sizinki evet paketleniyor gözüküyor. Hala kargoya verilmemiş. Kendileri özel ilgilenip kargoya verdirdiler. Yani paketleme aşamasında bir kenara atıyorlar ve o şekilde duruyor. O çok sinir bozucu. Başka bir yer mesela Amazon'dan falan olsa üyeliğiniz varsa hemen sonraki gün gelir. Yoksa da yine en azından bir hafta içinde mutlaka gelir. Ben bayağı bekledim. Ama ne kadar aldığımı şimdi söylüyorum. Bir tık değdi o yüzden. E, seksen küsüre aldım ben bunu. Dışarıda baktığınızda üç yüz küsürün üstünde. İlk çıktığından beri. seksen liraya aldım indirimde. O yüzden yine bir göz atabilirsiniz. Hani diyorsanız ben bir ayda beklerim, iki ayda ucuza gelsin, o zaman bakabilirsiniz. Hani gerçekten fiyat performans çok iyi. Ee, çok çok merak ettiğim bir kitap hakkında dediğim gibi spoiler yememek için çok fazla bir şey bilmiyorum. Sadece hoşuma gideceğini düşünüyorum. Güzel bir evrenle beni tanıştıracağını düşünüyorum. Yorumunu daha sonra detaylı bir şekilde açıklarım. Yaparım yani. Zaten kitap sayfam Büyülü Kitaplık altı yüz on altı. Takip ederseniz oradan yorumlarım mutlaka.
Sırada çok çok merak ettiğim bir kitap var. Kitap yorumlarında ayıla bayıla izlediğim ve okumak için, e, sabırsızlandığım ve spoiler yememek için o videoları atladığım bir kitap var. Brandon Sanderson Sissoylu kitabı. Ve şimdi, e, bir kitap kanalı olarak benden nefret etmenizi sağlayacak, şöyle koyayım, bir şey söyleyeceğim. Ben, e, sanırım bir tane haricinde hiç Brandon Sanderson kitabı okumadım. Hiç fırsat olmadı. Ve hep bu kitapla başlamak istiyordum. Bir de Yeşil Zümrüt Denizi mi? Hatırlamıyorum. Yeni bir kitabı çıktı ya. Her yerde var. Onu da sipariş verecektim aslında. Ama o indirim de bile çok pahalıya geliyordu. O yüzden onu sonra başka bir yerden sipariş vereceğim. Şu an için Sissoylu'yla Brandon Sanderson dünyasına en azından bir adım atmak istiyorum. Çünkü çok mindfuck olduğunu biliyorum. Yani bu adam sizi çok ters köşe yaparak, çok şaşırtarak, e, biten sonlar yazıyor diye ben biliyorum. Ve aynı zamanda fantastik olması beni çok şaşırtıyor. Çünkü genelde böyle mindfuck türlerde ya bilim kurgudan bir şekilde mindfuck yapılır. Ben de şu an yazdığım kitap da o türde. Ya da çok böyle düz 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 gider sonra bir anda tak olur. Ben onu da çok sevmiyorum. E, bu tam o yüzden bana, benim zevkime hitap eden bir şeymiş gibi geliyor. E, kaç yıllık kitap niye o zaman okumadın derseniz fırsat olmadı. Yani denk gelmedi. Bilmiyorum neden okumadığımı. Ama artık sonunda bunu okuyabileceğim için çok mutluyum. Sissoylu, Son İmparatorluk birinci kitabı Sissoylu serisinin çok övülen bir kitap. Çok sevilen bir kitap. Özellikle hani Brandon Sanderson'ı sevenler de çok bayılıyor bu kitaba. Seveceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi adamın dünyasına yabancıyım. Ama bir noktada artık başlamam gerekiyor. Bundan sonra da son kitabını yap, bu seriye devam edeceğim. Bir de son kitabını okumayı çok istiyorum. O benim ilgimi çok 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 çekti. Haberiniz olsun yani. Evet, sıradaki kitap. <laughs> Evet, okumadığım için pişman olduğum ve utandığım kitap serilerinden biridir. Zaten son kitabımızda, siparişimizden. Şimdi şöyle koyayım. İkisi bir satılıyordu arkadaşlar. Ve çok uyguna, yüz otuz liraya mı ne geliyordu? yüz elli mi yüz otuz mu öyle bir şey yani. yüz küsür, iki yüzü bulmuyordu. Ben de ikisini birden hani bu şekilde zaten paket halinde satılıyordu. Böyle kargoya ekledim. Bunları almış oldum. Ee, bu kitapla ilgili ben bugüne kadar, günümüze kadar çok fazla spoiler yemeden gelmeyi başardım. Şöyle söyleyebilirim ki kitapla ilgili bildiğim tek şey sanal gerçeklikle alakalı olduğu, e, bilim kurgu fantastik karışık sanırım. O tarz bir olayı olduğunu biliyorum. Bunun da biraz insanı şaşırtan, e, bir şekilde ilerlediğini biliyorum. Başka da hiçbir şey bilmiyorum ben bu seriyle alakalı ve bundan çok utanmakla birlikte bir tık gurur da duyuyorum. Çünkü bugüne kadar spoiler yemeden, ay bu kitap serisini okuyacağım gün ya bu zamanmış, bu nasip bu zamanmış. Yani bazen bazı şeyleri okumak için doğru zamanın gelmesi gerekir. Mesela Avatar serisi izlemek için yıllarca bekledim. Yani ben doğduğumdan önce çıkan bir seri ve Ben e, istediğim zaman izleyebilirdim. Çocukken denk geliyordu, değiştiriyordum. Muazzam bir seri. Bugüne kısmetmiş. Yani benim onu şu an izlemem gerekiyor. Şu an izledim, bitirdim son dönemlerde. Bu, bu seri için de aynı şeyi hissediyorum. Bence ben bu seriyi gerçekten çok beğeneceğim. Sadece okumam için doğru zaman değildi ve ben bunu şu an okuyacağım. O yüzden heyecanlıyım gerçekten. Zaten üzerinde direkt yazıyor. Bir sanal gerçeklik oyunu. Joker oyuncunun hikayesi diğeri de. Çok merak ediyorum. Hani bayağıdır merak ettiğim kitaplardı bunlar. Sonunda okuyabileceğim. Tekrar şu şekilde gösteriyorum. Sıralama yapalım mı? İlk hangisini okuyacağım ya da hangisini çok merak ediyorum. Öncelikle, öncelikle kitaplarıma kavuştuğum için çok mutluyum. <laughs> Bunlara sarılmak istiyorum. Onlar için çok bekledim. Biliyorsunuzdur ki normalde bu kitapların arasında, normalde bu kitapların arasında Percy Jackson da olacaktı. Ve benim bütün bu sipariş vermemin tek sebebi Percy Jackson. İşte son yeni çıkan kitabı. Yeni üçlemesi çıktı ya, yine ana karakterin, daha doğrusu Percy'nin P O V'sinden izlediğimiz yeni seri Tanrıların Kadehi birinci kitap. Onu ben alacaktım. Bayağıdır bekliyorum. O da çok pahalı. dört yüz liraydı diye hatırlıyorum kitap evlerinin çoğunda. Ben de internetten hani böyle ucuzlasın, indirime girsin de oradan alayım diye fırsat bekliyordum. Sonunda indirime girdi. E, buradan alacaktım. Yine pahalıydı. üç yüz, üç yüz, üç yüz on iki falan. Onu da ekledim. Bütün sipariş vermemin tek sebebi oydu. Ve o, e, bulunamadı. Hani temin edilemedi. Stokta yokmuş olmamasına rağmen öyle olmuş. O yüzden ben onu iptal ettirdim arayıp. Aslında bu, o yüzden bu kadar uzun sürdü bunların bana ulaşabilmesi. E, sonuç olarak ben bütün siparişi Percy için verdim ve Percy gelmedi. Olsun. En azından dediğim gibi çok uzun zamandır beklediğim kitaplar var içinde ve onlar için çok heyecanlıyım. Sanırım şu an Yüzüklerin Efendisi'ni okuyorum. İlk kitabı. Onun bitmesini bekleyeceğim. Yüzüklerin Efendisi bittikten sonra da sanırım ben sanırım Sissoylu'yla başlayacağım. Sonrasında bu seriyi en sonunda İmparatorluk denen bir anıyla, e, böyle bir okuma planı oluşturacağım diye düşünüyorum. Eylül'de, e, okumayı planladığım kitaplar ama tabii bunları Eylül'de bitiremem. Sarkar. Zaten ders seçimi falan da olacak. Birkaç gün ben çıldırarak bir şeylerle uğraşacağım. Neyse. Bu arada şunu da söylemek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Çekiliş vardı biliyorsunuz. Kitabımın çekilişini yapıyordum imzalı. E, çekiliş sonuçlandı. Instagram'da kazananı tekrar burada eğer izliyorsa hayırlı olsun. İyi okumalar. Umarım beğenirsin. Toplam dört kitap aldım. Bu alışveriş hepsi birlikte. Tabii kargo da içine dahil oluyor. E, beş yüz doksan liraya gelmiş oldu. Percy varken dokuz yüz küsürdü. Hani Percy gerçekten çok pahalıydı. Bu şekilde gerçekten çok uyguna geldi. Ben bunları ayrı ayrı kitap evinden alsam sadece Sissoylu ve, e, İmparatorluk denen bir anıyı sekiz yüz veya dokuz yüz T L'ye alırım iki tanesini. O yüzden çok uyguna bir alışveriş yapmış oldum. Dediğim gibi siz de böyle, e, buraya bir bakabilirsiniz istiyorsanız ama bekleyeceksiniz. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çanı da açın lütfen. Bay bay. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bol kitaplı bir gün geçirmeniz dileğiyle. Görüşürüz. Öptüm. Bye.